Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ben Eren. Bugün sizlerle Forza Horizon 5'in yeni bölümündeyiz ve hatırlarsınız önceki bölümde toprak yarışlarını yapmıştık. Şimdi bu bölümde artık biraz hikayeden devam edeceğiz. Çünkü neden? Hikayelerimizi bitirmemiz gerekiyor. Tamam, güzel. Hikayelerimizi bitirmemiz gerekiyor ki oyunun sonuna ulaşabilelim. O yüzden yine yarışları yapmaya devam edeceğiz. Fakat önce bir hikayeleri yapalım. Hikayeler bitince hatta bir de şeye gireceğiz. Bir bölüm bir eleyici çekeceğim ben size. En azından eleyiciyi de görelim. Ondan sonra yarışları artık bitirip kapatırız. Ha işte eleyici işte beğenirseniz ki eğer, onu da söyleyeyim. Eğer ki eleyici beğenilirse ayrı bir seri olarak eleyiciye devam ederiz. Onu söyleyeyim. Ara ara ben bu şekilde eleyici atarım yine. Şimdi şu hikayeleri bir şey yapalım mı? Bu arada bölümlerin aksadığını biliyorum. Neden? Çünkü şu anda tam final haftama giriyorum. Yani 2 gün sonra işte, hatta şu anda işte cumartesi gecesi pazar sabahı oluyor. Ders arasında şu an bir de çekiyorum. Saat 4'e 15 geçiyor. Pazartesi işte saat öğlen 3'te sınavım var. Ondan sonra bir 8 gün yok. Ondan sonraki hafta işte arka arkaya sınavlar ve bitecek. Tabi bir yandan da bitirme projesiyle uğraşıyorum. Bu yüzden de hiç vaktim olmuyor. İşte bölüm ha çektim, ha çekeyim, ha çekeceğim derken çekemedim. Fakat şimdi dedim ki artık yani çok aksatmayalım. En azından bir gün arayla bu arada bu final haftası dönemi boyunca, yani Şubat'ın kaçına kadar, 5'ine kadar olması lazım. 5 Şubat Cumartesi'ye kadar her gün ya her gün değil de işte bir gün gelecek bölüm, bir gün gelmeyecek. 2 gün arayla gelecek bölümler haberiniz olsun. Bir gün arayla yapalım. Bir gün arayla gelecek bölümler haberiniz olsun. Şimdi hızlı doğmuş. O sokak yarışı. Biraz ilginç bir hikaye görelim ya. Şu şey araba güreşlerini merak ettim. Oraya gidelim bence. Araba güreşlerine gidelim hadi. Bunu yapalım, ondan sonra bir bölüm yarış, sonra hikaye, sonra bir bölüm yarış, sonra kaç bölüm var bunun? 8. Yaparız. Sonra işte bir bölüm yarıştan sonra bir bölüm eleyici, yarışlar bitti.
This is El Campeón, one of the greatest lucha de carreteras fighters in Mexico. Señor Campeón, may I present the driver I told you about? <laughs> Híjole, that went well. Wait, what? That means El Campeón will train you. But you must prove that you're worth his time. I've got a car ready.
Ne, araba güreşi mi yapacağız peki?
Hedefimiz ne?
So, you need to really keep that speed up. Lucha de Carreteras is about agility, speed, and precision.
Yeah, I can do that.
Tamam, hız. 209 kilometre.
Lucha Libre is Mexico's beloved world-famous wrestling, and Lucha de Carreteras is the latest evolution of lucha and racing.
Oğlum çok zor lan.
So, it is necessary to have El Campeón's blessing for the festival.
Ha, neyse ki araba çok şey ya. 60 saniye. Ama bu total hızdır, total süredir. Total süre diye düşünüyorum bu. Araba öyle bir araba vermiş ki anasını satayım.
Long straight.
200, 230 anca görüyor araba. 231 anca görüyor bak bak.
Take the right.
Diyor ki bundan bir de 209'un üstünde kal. Allah Allah.
Left turn up ahead.
Evet, total süre. 60 saniye veriyor bana.
Mexico worships its Lucha Libre heroes.
60 saniye totalde.
It's crucial to have El Campeón's blessing for the Lucha de Carreteras. So let's really keep that speed up.
Yetişemedik. 3 yıldız olmadı. O zaman bir yerden bir kestirme atacağım. Bir 20 saniye harcayabileceğim böylece.
So, you need to really
Sus be. Kestirmeyi nereden atabiliriz? Şurası daha iyi olur. Şu yol. Şu yol ve şu şey sahil kısmından gideceğiz. Ya da bu yolu takip edip şu sahil kısmından gideceğim. Bilmiyorum, bakalım. Ama şu an verdiği yol ideal bir yol.
keep that speed up. Lucha de Carreteras is about agility, speed, and precision.
Yeah, I can do that.
Lucha Libre is Mexico's beloved world-famous wrestling, and Lucha de Carreteras is the latest evolution of lucha and racing. So, it is necessary to have El Campeón's blessing for the festival.
Biraz da çarptığımız için yetişemedik, çıkamadık Oğuz'a ya. Kötü oldu.
Long straight.
Ben galiba soldan gideceğim ya. Evet, soldan gitmek daha mantıklı.
Take the right.
Yes. Take your right'miş. Bir dakika. Geri sarayım. Şuradan kestirme var. O kestirmeden düz devam edeceğim. Tam neresi emin olayım be. Bir dakika dur. Ah, yoldan çıktım. Kontrolü alacağım diye. Şurası. Evet bak bu kestirme çok iyi oldu işte.
Mexico worships its Lucha Libre heroes. It's crucial to have El Campeón's blessing for the Lucha de Carreteras. So
Bir de hangi yoldan kestirme atacağız? Şuradan.
let's really keep that speed up.
Aa, yalnız su var. Pek istediğim gibi gitmedi ya açıkçası. Çok daha yavaş gittik yani. Sar geri. Bu yola hiç girmeden o kestirme kurtardı bizi. O kestirme kurtardı bizi, onu söyleyebilirim. Bana bu kadar geriye sarabilir bu arada. Çok ileri gittik. Evet, saramıyor. Okey, şuradan yola dönelim geri. Ama bu yaptığım hata yüzünden yine yetişemeyeceğim. O yaptığım hata bana pahalıya patladı. Yine yetişemedik. Evet, yine hoş geldiniz. Forza Horizon 5'in gıcık hikaye görevlerine.
So, you need to really keep that speed up. Lucha de Carreteras is about agility, speed, and precision.
Yapacağız ya.
Yeah, I can do that.
Lucha Libre is Mexico's beloved world-famous wrestling, and Lucha de Carreteras is the latest evolution of lucha and racing. So, it is necessary to have El Campeón's blessing for the festival.
Kardeş neyse, tamam buradan mı gideyim? Bunu mu istiyorsun? Oyun benim oradan gitmemi istedi. Yani o dönüş dönemi araba çıkararak sen bunu istiyorsun kardeş o zaman yani. Bir şey demiyorum. Ha, zira oyun bunu istiyorsa veririm ben de istediğini.
Long straight.
Yok, oradan gitmem.
Take the right.
Yok. <laughs> Yok. Niye sağdan gidecekmişim ya?
Şu anda bu arada yani hatasız gidiyoruz.
Mexico worships its lucha libre. It's crucial to have El Campeón's blessing for the lucha de carreteras. So let's really keep that speed up.
Ah, o çarpma beni çok kötü etkiledi. Evet bu arada bak buraya geldiğimde mesela 1.40'tı. Şimdi 10 saniyem var, yetişeceğim büyük ihtimalle. Yetişeceğim mi? Ya yürü git, tamam ben bunu sonra yapacağım arkadaşlar.
That's definitely enough to impress El Campeón.
Şu an
Well done. El Campeón is prepared to take you on as a student.
ben bunu 3 yıldız yaparım sonra.
¡Felicidades!
Artık uğraşmayacağım diğer bölümleri şey yapmaya. Devam et. Tekrar şey yaparız. Ya 1 dakika 47 saniye 3 yıldız, 1 dakika 48'de varabildik anca. O kadar ince ayar istiyor ki yaparım sonra. Şu an acelesi yok.
Oye, El Campeón is waiting to take you through a training session. Meet us here.
Horizon yine iletim merkezinde bir şeyler gelmiş. Ya bu zaten var bende. Kardeşim. Bana olmayan bir araba versenize. Olan bir arabayı veriyorlar zaten. Allah'ım ya. Neyse. Buraya gel çabuk. Gelelim bakalım. Devam devam. Yetenek puanı ister onda da yani nasıl oluyorsa olur. Ben sonra dedim ki hepsini toparlayıp o şekilde devam ederiz.
So, there are three phases of training for you. I'll explain the rules and how it works. Any questions?
Don't I need a mask?
Yes, you do. But you have to earn it first.
Bak yine bu kötü arabayla bana şey yapıyor. Kötü arabayı veriyor ki bana yapamayayım. Klasik oyun. Ney?
Pero antes, you must demonstrate agility.
Yetenek puanı değil mi?
Lucha de Carreteras combines el espectáculo of Mexican wrestling con el poder de las carreras de autos. Hit the fences, go through the fields. Don't worry, the farmers love Lucha de Carreteras.
Benden yine bir 100 puan ister. Ben şöyle bir tarlaları ezeyim.
Yık bunları. Wow, çok tehlikeli bir yere girdim. Yıkılamayan ağaçlara gidiyorum. Bitti süre. Süre boyunca hiçbir şekilde şeyi bozmadık.
El Campeón seems impressed. But next, you must demonstrate your courage.
Her türlü şey yaptım. Herhalde 3 yıldız almış olmam gerekiyor.
Lucha de Carreteras often demands bravery as well as skill. See if you can make it through this one, Valiente.
Allah'ım yine aynı şey.
I can do, Valiente.
I am sure you can. Vámonos! I think it all started when
Tamam, burada şey. Bu ne oğlum ya?
A Doble de Riesgo jumped off his car into the ring.
Beni niye oradan götürüyorsun sen?
That sparked the idea for Lucha de Carreteras, and the rest is history. What a drift! ¡Qué valiente! Only the brave can score like that.
Beni niye oradan götürüyorsun ya? Altındaki benim offroad arabası değil mi kardeşim? Ver süreyim offroad'da. Nedir yani bu? Al bitti. 3 yıldız vermezsen şerefsizsin sen oyun.
This is the final test. It's you against El Campeón in a test of speed.
Yarışacak mı? İyi, gel bakalım hadi.
¡Vamos! It's just like Lucha Libre. First to the finish wins. Stay on the route, only if you see flares.
Ya abicim yürü git ya.
Ready?
Sadece fişekleri görürsen. Ya bu demek oluyor ki kontrol noktalarının olmadığı yerde kestirmeden gidebilirim. Ama her yerde kontrol noktası koymuşsunuz. Ne yapacağız bunu?
Cuidado! Extreme left turn!
Lan bu nereden geldi bir anda?
Another tight left!
Tamam, o düz yoldan geliyor.
The Rudos route could really save us a few seconds. They always know The good shortcuts.
Kankacım checkpointler var bu yolda. Checkpointler olmasa direkt gideceğim o noktaya da checkpointleri aşamıyorum. Yoksa ayıpsın yani.
Vamos cross country. Don't miss the turn. Ojo, I heard there's a shortcut behind some bushes around here.
Oo, bir dakika, burada bir şey sağ sol yapmak gerekiyor. O yüzden yavaş ol.
Písale! Punch it down the straight.
5 tane yetişemem ki ya. Ya oyun yapacağın işe tüküreyim ben senin. Ben nasıl yetişeyim 5 saniyede oraya ya? Al.
You did it! You beat El Campeón! You've got a big future ahead of you. Bien hecho! I think there's no doubt you've proven yourself.
Geç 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 geç.
El Campeón agrees and will sponsor you under the name of Toro Loco!
Bu da koymuşlar. 6-7 dakikalık bölüm koymuşlar ya. Aynen tek 3 yıldız şeyi koşulu oydu ya aynen.
Eso, mi Toro Loco! Your first tiro is ready! Come meet me and let's get you set up. Shh! Your secret identity is safe with me.
Ya sus be sus. Ay moralim böyle olması benim moralimi bozuyor sadece. Başka bir şey değil. Baldır çorabı geldi. Baldır çorabı. Kötü de bak, kötü de yarışmıyorum. 120 bin puan. İyi gel bakalım. Yapayım. Kötü yarışsam eyvallah. Kötü de yarışmıyoruz yani. Ama yok. Oyun o kadar benden imkansız istiyor ki nasıl ben yapayım onu?
Eso! Now you look like a real warrior of the ring. Now, this is important. Don't ever tell anyone your real name. When you wear the mask, you are Toro Loco. And don't speak either. The bouts are narrated and everything is ready to go. Get in your car.
El combate is about to begin! There is a challenger! This new blood is sponsored by El Campeón! Can this new combatant defend the legacy, or will
120 bin puan yapacağız.
This is a qualifier where you can show off your skills. It's Jumps, defy some death. You know what you're best at.
Sounds easy enough.
Shh, no talking.
Buradan ileri geri gideceğim. Hayda bak daha burası da varmış. Buradan okuyabiliriz. Şöyle. Tabelaları yıkalım. Bunları yıkalım. Şu an 80 bindeyim. Ağaçlara çarpmamaya çalışıyorum. Senin ben yapacağın işe tüküreyim ya. Ufacık bir yere çarptım. Ufacık bir yerdi.
El combate is about to begin! There is a challenger! This new blood is sponsored by El Campeon! Can this new combatant defend the legacy, or will they tap out?
This is a qualifier where you can show off your skills. Hit some jumps, defy some death. You know what you're best at.
Sounds easy enough.
Shh, no talking.
Neyse ki etrafa yıkabileceğim bir sürü şey koymuşlar da o puanı tekrardan kazandım. Tamam ya, 120 bin yaptık bence, bir duralım. Bir puan yazsın, tamam. Artık rahat rahat yapabilirim. Bundan sonrası ekstra. Yine aynı yere çarpıyordum bu arada, onu söyleyeyim de.
O tabelayı kıramadım ya. Yine kıramadım. Yine kıramadım. Neyse kaldı.
What a performance! So much more to come from Toro Loco! With this round complete, Toro Loco will move on to a qualifying round on the road to the stadium.
Ben de araba güreşi bu yani, ama nasıl araba güreşi bu ya abi? Arabalarla birbirimize girip parçaladığımız bir şey olsun. Nasıl bir araba güreşi bu? Hangi mantıkla yani? Öyle bir araba güreşi yok, onu söyleyeyim.
I hear Toro Loco has another bout coming up. Against an Autodor this time.
Matador ya, Atador.
I mean, Toro Loco is definitely looking forward to it.
Devam edelim. Bu ne? Eleme bölümünü tamamla. Tüm bölümlerini tamamla. 6. bölümde. Ha, 6. bölümü 2 kere oynamam gerekiyor ki bunları alayım. Tamam, bu daha güzel duruyor. Forza'yı destekleyeyim, sonunda yeneyim. 6. bölümde. Bu arada gerçi dur ya. Tamam, bunu alalım. Alttaki daha iyiydi ama neyse. Güzel. İkisi de bende yok muydu? O zaman daha iyi. Tamam, o zaman daha güzel. Evet. Şimdi son bir bölüm daha yapalım bu bölümde. Ondan sonra hikaye bölümü yani yapalım. Ondan sonra bitirelim bölümü. 2 dakika 30 saniye. Kaçıncı? 4. bölüm mü olacak bu? Sonraki bölümde o zaman bitiriyoruz. Ondan sonra yarışlar. Evet.
What a brutal rudo that Toro Loco!
Damas y caballeros, in the next bout, I present the worthy opponent for Toro Loco.
2 dakika 30 saniye diyor ama bilmiyorum. Yarışacağız. Tamam. Gel bakalım.
The bell rings. The two autadores are in the ring.
Ya gel yürü git.
Technical, strictly follow the road. Rudos, look for a faster way.
Kardeşim ben de arıyorum Faster ve buldum.
These corners will eat a clumsy luchador alive.
Buldum.
The field of combat is the Baja Circuit. How will the professionals ride today?
Geri sarmayacağım orayı. Önemli değil zaten. Şey yaparsa tekrardan yapacağım için bunu sonra.
Oh, this bridge is no match for these campeones del ring. Ha! I can't believe my eyes! Los luchadores are fleeing the ring. Sweet! This combatant is feeling salty.
4.6 kilometre mi yetişemem ki. Checkpointler olmasa belki de. La git oğlum, yavaşlattı beni bir de.
Magnifico! What a jump!
Evet be ulan Ford Focus be. Boru mu oğlum bu? <laughs> Yetişemeyeceğiz. Belki hata yapmasaydım yetişebilirdim de. Çok da önemli değil.
Behold, these living desert caminos are a treasure. Ho, ho, ho! Those pallets won't slow these wrestlers!
Evet, o hatayı yapmasam yetişirmişim bu arada.
Closing on the finish, who will be tonight's winner?
Olsun.
Triunfador! Campeón! Toro Loco is victorious!
Bir daha yarışırım sonra.
El Gran Final, what a match! But if you think that was huge, Just wait.
Devam. Ben dediğim gibi bu hikayeyi gerçi bitirmeden diyorsam o zaman sonraki bölüme benim bunları yapmam lazım. Yok ya, o boş zamanımda şey yaparken ben size gösteririm bunları yaptığımı.
Ay, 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 ay. ¡Híjole!
Calm down, Ramiro. What's up?
El Forzudo has called you. I mean, sorry, has called Toro Loco out.
El Forzudo? The nemesis of El Campeon, right?
Sí, híjole, it's going to be incredible.
I'll make sure Toro Loco is there!
Tamam, sonraki bölümde gideriz. Oğlum alttakini, aha üstteki de olurdu. Ya niye? Ya ver lan. Forza tam El Forzudo'yu şey destekleyebiliriz. O zaman sevgili YouTube kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bu hikayeyi bitiriyoruz. Bu araba işte şey, araba güreşi diyeyim. En azından bunu bitireceğiz. Ondan sonraki bölümde de bir bölüm yarış yapacağız. Ya sokak yarışlarından devam ederiz. Ondan sonraki bölümde de diğer hikayeye başlayacağız. O zaman görüşürüz. Bay bay.